Merhaba Rüzgar. Oyuncaklarınla mı oynuyorsun oğlum? Aa, Rüzgar'ın bir sürü oyuncağı varmış. Oo. Rüzgar'cığım sen yeni mi uyandın? Bak burada da büyük oyuncağın varmış. Ay. Evet Rüzgar'cığım sen hasta olmuşsun. Ama iyileşeceksin oğlum. Bak burada neler varmış.
Bak.
Kırmızı traktör nerede? Buradaymış. Evet oğluşum. Sarı araba.
Bak bak bak. Bebe bebe ne?
Nerede?
Bebe ne bebe?
Evet pembe orada. Al bakayım pembeyi de. Aa. Rüzgar koltuğun tepesine çıktı. Pembe arabayı aldı. Ay babacığım. Evet Rüzgar ilk gribini geçiriyor. Ama iyileşeceksin. Babacığım. Sen oyun oynamayı çok mu seviyorsun? He? Rüzgar. Seni yerim yerim ya. Yeşil araba nerede? Yeşil araba nerede?
Bak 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 bak.
Kayboldu mu? Ama orada. Bak orada.
Bak bak. Bak bak bak.
Traktör. Bak. Kırmızı traktör.
Rüzgar'cığım diğer oyuncak arabalarını da getirecek misin?
Kopu aba.
O hangi renk? Kırmızı. Mavi nerede? Aferin benim oğluma. Peki sarı nerede? Aferin benim oğluma. Aa, pembe nerede? Aferin. Kırmızı nerede? Aferin benim oğluma. Mavi nerede? Nereye gitti mavi? Evet, o mavi renk. Ama mavi araba nerede? Aferin benim oğluma.
Mavi ne kopu bile?
Nerede? Ay sen çok hasta olmuşsun oğlum.
Mavi nerede?
Nerede oğlum?
Mavi nerede? Ava ava.
Allah Allah. Buradaymış. Sen bütün renkleri biliyor musun oğlum?
O.
Bak burada yeşil de var. Gördün mü? Yeşil. Kırmızı nerede? Buradaymış. <coughs> Oldu. Peki hangisi sarı? Hangisi sarı?
Mavi.
O mavi. Sarı hangisi? Göster bakayım.
Mavi kırmızı.
O kırmızı.
Ay.
Sarı nerede?
Ah.
Ah.
Kırmızı kırmızı.
Ne oldu kırmızıya?
Kırmızı.
Allah Allah. Bak orada bir kırmızı da orada. Evet Rüzgar'cığım. Sen kırmızı arabayı seviyor musun?
Ay. Evet, dün hastaneye gittik biz. Grip olduk çünkü, değil mi oğlum? Evet. İyileşene kadar evde oyuncaklarınla oynayacaksın. Aa, seni yerim babacığım. Aa, kırmızı araba kayboldu. Nerede kırmızı araba? Buradaymış. Pembe araba nerede? Kaybolmuş. Buradaymış.
Nerede?
Sarı nerede? Buradaymış.
Kupu geldi.
Ne geldi?
Kupu geldi.
Evet, koltuklarımız geldi. Biz koltuklarımız yırtıldı diye yeniden yaptırdık onları. Değil mi oğluşum?
Kupu kabubu.
Koltuk yokken sen üzüldün mü?
Kupu nerede?
Evet, yoktu. Neredeydi?
Ne kupu?
Neredelerdi koltuklar? Gittiler. Sonra geri geldiler.
Kupu var.
Allah Allah.
Bak kupu.
Şimdi koltuklarda oyun oynuyorsun. Rüzgar'cığım, arabana binecek misin? Aa, büyük araba.
Araba.
Sürmeyecek misin onu? He?
Hayır.
Neden? Çünkü küçük arabalarla oynuyoruz. Rüzgar, toka nerede? Aa, toka varmış orada. Nerede toka? Hayır. Babacığım bak. Toka burada.
Bak.
Baktım.
Bak de.
Gel buraya, nereye gidiyorsun? Evet, Rüzgar kaçtı.